Kimi insanlar yaz insanıdır, kimi insanlar kış insanı. Kimileri yazın denize girmeyi, gezmeyi tercih ederken kimileri kışın şöminenin başında oturup dinlenmeyi tercih ediyor. Peki sizler kış insanı mısınız yoksa yaz insanı mı?
Yaz.
Neden?
Yani yazın aktivitesi daha çok.
Kışın soğuk mu gelir sana?
Soğuk geliyor ya.
Sevmezsin soğuğu.
Yağmur yağıştan kim uğraşıyor ya? Sıcakta ne güzel değil mi? Herkes böyle cıvıl cıvıl ortalık. Mis gibi oluyor.
Kışın cıvıl cıvıl değil mi?
Kışın insan olmuyor sokakta. İnsanın canı sıkılıyor böyle. Gezecek, tozacak hiçbir yer yok, aktivite yok. O yüzden yaz daha güzel.
Bahar insanıyım canım.
Sıcağı mı seversin, soğuğu mu?
Ilık.
Ilık.
Evet.
Ortasındasın.
Evet, aynen. Yazın. Buranın yazını hiç sevmiyorum. Ben depremde geldim. Ee, sıcak bir memleket. Çok şey fena yani burası.
Kışın peki?
Kışın güzel. Burayı şu an kışı çok seviyorum.
Yalnız yaşadığım için hiçbir şey fark etmiyor. Ama genç olsaydım yaz kış çalışmayı severdim. Yaz kış.
Şimdiki gençler yaz kış gezmeyi seviyor.
Onlar daha hayatın ne olduğunu farkına değiller. Hayatın ne olduğunu. Onlar daha şu anda analarının babalarının işesi ama anaları babaları şımarık. Ben bu gençlikten bir şey pek beklentim yok. Şimdi her mevsimin aşırısı insanları etkiler. Kışın soğuğu, yazın da sıcağı. Etkilememek elde değil.
Yaz.
Neden yaz?
Kışın soğukta üşüyorum da ondan.
Soğuğu sevmezsin.
Yok, fazla sevmem. Şansımızdan olmuyor Allah'tan fazla soğuk.
Ama şimdi geç geldi ya, geç gider belki.
İnşallah fazla olmaz ya, sıkıntı olmaz. Kurtarırız.
Her ikisi de.
Yazı mı daha çok seversin, kışı mı?
Yaz daha güzel.
Neden yaz daha güzel?
Daha iyi ya.
Kışın soğuğunu sevmez misin?
Sevmem.
Niye?
<laughs> Niye seveyim ki? Sen seviyor musun?
Ya kimileri seviyor. Kışın sobanın başında oturmayı seviyor kimileri. Kimileri yazın denize gitmeyi seviyor.
Deniz, güneş, D vitamini iyi değil mi?
İyidir. Bugün havamız nasıl?
Çok güzel.
Bu havayı isteriz değil mi?
Tabii böyle olsun.
Yaz insan abi.
Neden?
Abi Bod Muğla yazın daha güzel ya. Bir de canlı abi. Güzel. Bir de ben askerim. Kışı sevmiyorum abi. Kış işimizi yarmaz.
Soğuk oluyor değil mi kış?
Abi abi ya ben soğuğu çok gördüm. Yaz daha iyi abi bence.
Elbette yazı çok severim.
Ama giymişsin kürklü kürklü.
Bu benim Türkmenistan'da giydiğim elbise olduğu için burada da alışkanlıklar devam ediyor.
Peki kışı niye sevmezsin?
Yo, severim ben kışı. Eskiden ava giderdik. Şimdi av da yok, kar da yok. Onun için çok rahatız yani.
Yazın da aynı, kışın da aynı çocuğum. Bizim Ege bölgesi iklimi güzel bir bölge. Bak şimdi yaz günü gibi değil mi? Yağmur yağınca ne oluyor? Kış oluyor.
Peki sen yağmuru mu daha çok seversin, güneşi mi?
Yağmuru.
Yağmurda ne yapmayı seversin?
Mesela yağmurda şöyle toprak kokusu, insan sevgisi, Suların bol olması, sularımız biliyorsun yani bütün barajlarımız kuruyor. Onun için bol rahmet diliyorum oğlum.